Merhaba, Nurşenin Mutfağı'na kanalına hoş geldiniz. Bugün 4 çeşit pratik ve hafif tarifle geldim. Hadi yemeklerimizin yapımına geçelim. Yemeklerimiz için önce patlıcanla biberlerimizi köse bıraktık. Ona bir tarafta közlenirken bir tarafta karnabaharımızı ayıklayalım. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videolarımın altına bol beğeni ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Videolarımı sevdiklerinizle paylaşırsanız kanalıma destek olup büyümesine yardımcı olursunuz. Evet, şimdi karnabaharlarımızı güzelce temizliyoruz. Şöyle ortada ikiye bölüyorum ki tavada daha rahat kızartsın. Evet, bu şekil. Bütün karnabaharlarımızı bu şekil yapıyoruz. Evet, karnabaharlarımız bitti. Yıkadım onları, süzgece aldım. Şimdi tenceremize su aldık. Ocağa bıraktık. Közlemiş biberlerimizi alıyoruz. 3 adet domates, 1 adet de kuru soğan bıraktım. O da közlensin. Şimdi tenceremizi kapağını kapatalım. Suyumuz kaynarken bir tarafta da sebzelerimizi kabuğundan ayıralım. Yazın yapıyoruz, dondurucuya atıyoruz ama gerçekten kışın da böyle yapıyoruz, daha pratik oluyor, daha da lezzetli oluyor. Tamam, yaz sebzeleri daha sağlıklı olabilir ama böyle de daha lezzetli geliyor bana. Hani böyle çok yazın uğraşmak istemiyorum. Evet, şimdi tenceremize tuz atıyoruz. Hemen bir yemek kaşığı tuz attım. Şimdi karnabaharlarımızı haşlıyoruz önce. Kapağını kapattım, haşlamaya bıraktık. Ona bir tarafta haşlanırken bir tarafta da sebzelerimizi doğrayalım. Yani videom karışık oldu ama gerçekten yemeklerim dörtü de gerçekten çok lezzetli oldu. Pratik hem de hafif. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Domateslerimizi de doğruyoruz.
Geri kalan soğanımızı falan da doğruyoruz. Benim çocuklarım bu salatayı çok seviyor gerçekten. Ben de sık sık yapmaya çalışıyorum. Evet, tezgahımızı da sildik. Evet, karnabaharlarımıza bakalım. Haşlanmış mıdır? Evet, bu kadar yeterli. Artık süzgece alıyoruz. Evet, şimdi domates çorbamızın yapımına geçtik. Domates çorbamız için 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 1 yemek kaşığı da tereyağı kullandım. Bir adet kuru soğanı küçük küçük doğradım, onu da ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz. Soğanımızı biraz kavuralım, böyle sotelensin. Bir yemek kaşığı un. Unumuz da biraz kavrulsun. Yani kavuralım. Bir tatlı kaşığı biber salçası. Salçamızı da kavuralım. Evet, salçamız da kavruldu. Yazın yaptığım domates soslarımızdan 2 tane şişe kullanıyorum. Ben pet şişeye yapmıştım domatesleri. Orada da çok eleştiri almıştım. Ama gerçekten pratik oluyor. Dondurucuda saklamıştım. Bu şekilde yemeklerime kullanıyorum. Domates yazın domatesi daha ayrı oluyor tabii ki. Biraz domatesimizi de kavuralım. Bu domates videom kanalımda var. Orada görebilirsiniz nasıl yaptığımı. Evet, tenceremizi kapağını kapatıp kavrulmasını bekliyoruz. Evet, bayağı bir kavruldu. Şimdi üzerine 2 su bardağı kadar kaynar su ekledim. Evet, çorbamızı kıvamına bakalım. Kıvamı gayet iyi. Daha suyu yeterli. Daha su eklemeyeceğim. Evet, çorbamızı blenderdan geçiriyoruz. Çünkü soğan kullanmıştım. Soğanın erimesi için blender'ı kullandım. Evet, bu kadar yeterli. Gayet de güzel oldu.
Kapağını kapatıp pişirmeye bırakalım. Evet, çorbamız bu kadar yeterli. Gayet de kıvamı falan çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Evet, çorbamız pişti. Artık kapağını kapatıp ocağımızı söndürüyoruz. Evet, şimdi patlıcan salatamızın sosunu hazırlıyoruz. 1,5 adet limon kullandım. Limon suyu yani. Limonlarımızı sıkıyoruz öyle. 4-5 diş sarımsak rendeledim. Sarımsak çok güzel yakışıyor. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ kullandım. Bir tatlı kaşığı tuz. Şu an kullandığım kaşık çay kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı pul biber. Tabii ki tuzu damağınıza göre ayarlayın. Evet, şimdi bütün sosumuzu hazırladık. Şimdi salatamızı karıştırıyoruz. Evet, salatamız hazır. Artık kenara alıyoruz. Şimdi karnabaharımız için sos hazırlayacağız. 3 adet yumurta kullanıyorum. Bir çay kaşığı kadar tuz. Yumurtamızı çırpıyoruz. 2 çay bardağı süt kullanıyorum. Benim bardağım 100 milimlik. Tekrar çırpıyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi ocağımızı yaktık. Tavamızı aldık ocağa. Şimdi karnabaharlarımızı kızartmaya geçtik. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ kullandım. Tavamıza ekledik. Karnabaharlarımızı tek tek sosa bandırıp tavamıza yerleştiriyoruz. Ben karnabaharı bu şekilde yapıyorum. Gayet de lezzetli oluyor.
Karnabahar haşlamadan güzel olmuyor arkadaşlar. Böyle diri diri kalıyor. Ben sevmiyorum. Hani bazen görüyorum böyle diri diri pişiriyorlar. Gerçekten diri kalıyor. Ama bu şekilde daha lezzetli oluyor. Evet, şimdi çeviriyoruz. Evet, karnabaharlarımız kızardı. Alıyoruz servis tabağımıza. Evet, şöyle göstereyim. Çok da güzel görünüyorlar. Bir demet dereotumuz var. Haydari yapacağız. Dereotumuzu ufak ufak doğruyoruz. Yaptığım bütün yemekler bugün hafif arkadaşlar. Yoğurdu daha önce hazırlamıştım. Şu yoğurdumuzun içine ekliyoruz dereotlarımızı. 4 diş sarımsak rendeleyeceğim tekrar. Bütün menümüzde bugün neredeyse sarımsak var. Ve sarımsağımızı da rendeledik. Şimdi güzelce karıştıralım. Yoğurdu bana göre az geldi. 4-5 kaşık daha yoğurt ekledim. Bu kadar yeterli. Bir çay kaşığı da tuz ekledim. Evet, bütün menümüz hazır. Bugünkü videomuz da sonuna geldi. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Videolarımın altına bol like'la yorum bırakırsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Videolarıma destek verin arkadaşlar.